Trabzonspor kritik haftada evinde 3 puanın sahibi olurken Konyaspor zirve yarışında yer aldı. Süper Lig'in 25. haftasında Trabzonspor sahasında Konyaspor'u ağırladı. Zirve yarışını yakından ilgilendiren maçı 2-1'lik skorla Trabzonspor kazandı. Trabzonspor ilk ciddi atağında golü buldu. 13. dakikada Cornelius'un ceza alanına taşıyarak attığı pasta Visca düzgün bir vuruşla meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. Konyaspor beraberlik için ataklar yakalasa da aradığı golü bulamadı ve ilk yarı Bordo Mavillerin 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarıda Trabzonspor 68. dakikada skoru 2-0'a taşıyan golü buldu. Nwakaeme'nin pasıyla ceza alanı içinde topla buluşan Visca meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. Konyaspor farkı azaltmak için yüklenirken 83. dakikada skoru 2-1'e getirdi. Ceza sahasına yapılan ortada Cikalleshi topu ağlara gönderdi. Maçta başka gol olmayınca Trabzonspor sahadan galibiyetle ayrıldı ve 3 puanın sahibi oldu.